Arkadaşlarım merhabalar. Amatist taşını bir de benden dinleyin istedim. Ee, sizden çok fazla mesaj aldım. Sitedeki amatist videosu silinmiş. Muhtemelen görüntü kalitesinden dolayı çok eskiden çekmiştim çünkü. E, bu yüzden ben silmişimdir diye tahmin ediyorum. Şimdi size amatist taşını anlatıyorum ama çok farklı şekilde bilmediğiniz özellikleriyle. Bu elimde görmüş olduğunuz küçük bir ham parça. Şöyle görüyorsunuz arkasını da. Şimdi arkadaşlarım, amatist negatif bir taştır. Hepinizin bildiği gibi e, negatif enerjiyi pozitif enerjiye dönüştürür. Çünkü kendisi de negatif bir taştır. Kullanım alanları çok geniştir. Evet, e, bu eski Yunanlıların zamanında falan sarhoşluğu gidermesi, ıvır zıvır, bunlar hep konuşulan şeyler ama ben size başka yönlerini anlatacağım. Şimdi amatist taşı tansiyonu düşüren, e, en ruhani taşlardan biri olan, e, akciğer ve solunuma iyi gelen, e, migren ağrısına birebir olan, bakın migren yani çok sıkıntılı bir hastalıktır. E, benim babam da kronik migren hastası, kuzenim de kronik migren hastası, o yüzden yakından biliyorum. E, amatist taşı bu alanlarda çok iyidir. Hatta zaten hangi birini sayacağımı bilmiyorum. Çünkü endokrinin düzenlenmesi, hormonların düzenlenmesi, e, genel olarak bağışıklık sisteminizin ve organlarınızın düzgün bir şekilde çalışıp birbiriyle uyum içerisinde olması amatist taşıyla o kadar kolay ki. Yani bu taşı eğer doğru kullanırsanız birden fazla alanda müthiş olarak bir enerjisini görürsünüz. Yani bunu bir check-up'a gitmek gibi düşünün. Hani tek tek böyle işte dahiliye, ortopedi, işte kalp damar cerrahi falan da gezmektense bunu bir check-up gibi düşünmenizi istiyorum. Şimdi amatistin çeşitliliği çok fazladır. En kolay bulunan taşlardan biridir. Bizim burada Balıkesir'de de bir amatist yatağı var diye biliyorum ben. Ama çok ufak bir şey. Yani çok fazla talebi karşılayamıyor. Amatiste dikkat etmenizi istediğim bir konu var. Şimdi amatist taşlarda çok mor olanı tercih ediyorsunuz. Etmeyin. Şimdi göbek kesiminde denk gelmişse kayanın kendine has zaten bir morluğu vardır. Ama genelde böyle beyazdan hafif lilalar, morlar, böyle atımlı olabilir taş. Enjeksiyon yapılan amatist taşları lenflere ve tiroidlere size o kötü hastalığı getirir. Haberiniz olsun. Hani böyle mosmor amatist kolyeler takıyorsunuz ya, takmayın arkadaşlarım. Sonra e, lenf ve tiroidlerinizden Allah korusun e, başka bir hastalığı getirir o. Onu yapmayın. Onun içine bir şey enjekte ediyorlar daha mor olsun diye ama bunu da siz talep etmiş oluyorsunuz. Yani gerçek amatist taşını gerçekmiş gibi kabul etmeyip onu kusurlu görüp almadığınız için e, bunu ticareten yapan insanlar da artık bunun içine böyle bir e, boya maddesi enjekte etmeye başlıyorlar. Bu da maalesef çok ciddi bir e, deri sıkıntısı ve işte dediğim gibi lenf ve tiroidlere özellikle ciddi sıkıntı veriyor.
Bu taşı aksesuar olarak takmanız size çok fayda sağlar. Kolyesini takın, küpesini takın, halhalını takın, bilekliğini takın, hiç fark etmez. Aynı zamanda, e, özellikle evlerde en fazla vakit geçirdiğiniz, en fazla kalabalık olan ortamlar salonlar olduğu için böyle büyük kaya parçalar var ya, onlardan bir tane koyun. E, amatistin olduğu yerde kavga etmek zordur. O negatif enerjiyi emdiği için e, sürekli bir sakinlik verir, münakaşaların önüne geçer. Bu şekilde de çok güzel yararlanırsınız. E, faydalanın bunlardan, bunlar güzel nimetler ve amatist gerçekten çok ruhani bir taş. Yani yaratıcısıyla e, bağlı bir taş gerçekten birbirine. Sizin bütün bu enerji akışını ve dengenizi e, çok güzel bir hale getirecek bir taş. Bilmediğiniz bir yönü de şu, hafızayı kuvvetlendirir, biliyor musunuz? Ben mesela özellikle Alzheimer, demans gibi hastalıkları olanlara e, kaç yaşında olurlarsa olsunlar amatistle alakalı bir taş mutlaka edindirin onlara. Ya bir bileklik taksın mesela, onu da sol koluna takarsa daha çok faydasını görür. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Ya da onun bulunduğu yere kocaman şöyle güzel bir kütle amatist parça koyun. E, amatistin o kaya halini de şöyle kullanabilirsiniz. Enerji almak istediğinizde taşı kendinize yakın tutun. Enerjiyi boşaltmak istediğinizde taşı kendinizden uzaklaştırın o kaya parçasını. Dediğim gibi salonda güzel bir köşeye koyarsanız onu, mesela bir televizyon ünitesinin yanına koyarsanız e, çok güzel bir yayma e, sağlayacaktır enerjisel olarak. Böyle sakin, huzurlu bir ortamınız olur. Hem bütün ev ahalisi yararlanmış olur. Aynı zamanda siz aksesuar olarak da takarsınız zaten. Fakat yatak odasında bulundurmayacaksınız. Bu konuda anlaşalım. Yatak odasında bulundurabileceğiniz iki tane taş var. Hatta üç tane. E, şeffaf kuvars necef, pembe kuvars sevgi, aşk enerjisi, direkt yatak odasının taşı zaten. E, bir de selenit bulundurabilirsiniz. Bunların dışında yatak odasına koyacağınız her taş size çok ciddi ağırlık verir. Eğer korkulu rüyalar görüyorsanız ya da korkulu sürekli rüya gören, e, karabasanlarla uğraşan hani çocuklar olabilir, sizler olabilirsiniz. Çocuklara yutma boyutu olmamak kaydıyla, tamam mı? Yani ona dikkat edin. Yastığınızın altına amatisttan parça koyarsanız şöyle bir tane, uykularınız çok rahat ve çok huzurlu olur. Öyle kabuslar falan da görmemiş olursunuz. Ee, başka ne söyleyeyim ben size? Başka ne söyleyeyim? Amatist karar alma mekanizmasını çalıştırır arkadaşlar. Yeni olanı özümsemenizi, doğru kararları vermenizi, e, şimdi neticede beynimizde öyle bir mekanizma var bizim. Yani karar almamızı tetikleyen, duygusallığımızı tetikleyen mekanizmalar var ya, işte amatist taşı o konuda da inanılmaz bir taştır. E, ben size yine link bırakıyorum. giyuchu nokta com'dan rahatlıkla bunu alabilirsiniz. Ben e, boya enjektesi yapılmış amatist kullanmıyorum. Çünkü yaptığım şey bir enerji çalışması. Sizlere de bunu bu şekilde e, anlatmaya çalışıyorum. Hatta ısrar ettiğinizde e, izleyenler biliyordur zaten. E, ben bu konuda yardımcı olamayacağım. İsterseniz başka bir yere yönlendireyim sizi deyip hop hemen taca çıkarıyorum. Bana eğer yazacaksanız e, giyuchu nokta com'da hazırladığım ürünlerden alacaksanız şunu bilin. Bendeki amatistler denk geldiği renge göredir. Yani şeffaf da olabilir, hafif lekeli böyle e, Lila renklerde, biraz mor da olabilir ama ne olursa olsun doğaldır. Sizi giyuchu nokta com'a bekliyorum. Hepinize neşeli, sağlıklı günler diliyorum. Şen kalın, esen kalın, hoşça kalın.